Merhaba çocuklar. Beyoğlu Belediyesi Hazarfen Anaokulları'ndan ben Rümeysa Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte Afacan Kaşifler kitabımızdan sayfa on üçü yapıyoruz. Evet, bugünkü rengimizin adı kahverengi çocuklar. Şimdiki buradaki nesnelere beraber bakıyoruz. Burada kahverengi bir ayıcık var. Evet, buradaki nedir? Bir dondurma. Hangi renk? Evet, kahverengi. Kahverengi bir Hindistan cevizi, kahverengi bir yaprak, kahverengi kelebek ve kahverengi kestane var. Çocuklar, peki bu şeklimizin adını hatırlıyor musunuz? Evet, bu şeklimizin adı üçgen. Bravo. Peki bu şeklimizin adını hatırlıyor musunuz? Evet, bu şeklimizin adı da daire. Çocuklar, etiket sayfamızdan kahverengi topu alıp dairenin içine yapıştırıyoruz ve üçgenimizin içini kahverengi boya kalemiyle boyuyoruz ve arka sayfaya geçiriyoruz. Evet çocuklar, burada arabalar var. Biraz trafik kurallarından bahsedeceğiz. Çocuklar, arabalar hangi ışıkta dururdu? Evet, kırmızı ışıkta dururlar, sarı ışıkta hazırlanırlar ve yeşil ışıkta da geçerler. Peki çocuklar, arabaya bindiğimizde neyi takmayı unutmamalıyız? Evet, emniyet kemerimizi her zaman takmalıyız ve takmayanları da uyarmalıyız. Ve çocuklar, karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullanmalıyız. Çocuklar, resmimizde trafik polisini bulup yuvarlak içine alıyoruz ve trafik işaretlerine de çarpı koyuyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.